İyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi motorumuzun elektrik aksamını komple söktüm. Çırılçıplak kaldı. Sadece marş dinamosu üstünde. Onu birazdan alacağım. Şöyle size de göstereyim. Videonun amacı tabi bu akşam tutya. Tutya'yı göstereceğim. Şöyle otuz beygir bir Mercury'si olan bir arkadaş. Hani buna ilgiyle bakabilir. Çünkü tutyanın nerede olduğunu şöyle hemen yağ filtresini görüyorsunuz. Yağ filtresinin burada şöyle iki vidanın tuttuğu termostat girişi gibi tutya kapağı vardır. Su kapağı bu araçlardaki. Bunun içinde elektriklenmeyi önleyici tutya, yani işte anot, anot bulunur. Tutya, anot. Teknelerin kendisinde de bulunur bu. Bizim balıkçı teknelerimizde bulunur. Saç kayıklarda bulunur, gemilerde bulunur. Elektriklenme. Bakın bu termostat. Termostatın iki altında tutya. Motor çıplak olduğu için parça olarak ee, yağ filtresinin sağ tarafı diyorum. Bakın şimdi akşam dedim ki işte tutya bakım zamanı gelmiş geçmiş. Bu tutyalar şöyle değişmesi gereken ömürleri olan e, parçalardır. İşte bunlar değişmediği zaman artık hani motor elektriği burada yer. Hani tutya elektriği alır. Bakın sigara külü gibi. Bu tutyanın parçaları şöyle içeride. Elektriği buradan alır. Yani e, deşarj olur burada motor. Şuracağım. Deşarj olur burada motor. Elektriklenme bütün işlemi tutya üstüne çeker. Ve tutyanın işi bittiğinde, vazifesi bittiğinde bu sefer motor kendini yemeye başlar. O da işte dün akşam gösterdiğim gibi şöyle yapalım. Ve bu akşam yine göstereyim. Dün akşam da gösterdiğim gibi bu akşam şu anda gördüğünüz gibi motorda böyle kendini yemeye başlar. Tutya çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar ne yapmış? Tutya'ya bakım yapmış mı? Yapmamış mı? Termostatı nasıl açmışlar? Ne yapmışlar? Hiç termostatı açmışlar mı? Temizlemişler mi? Hemen oraya bakalım. Şöyle böyle video aparatı aldım ki aynı zamanda hem videoları şey yapabiliyorum işte. Elimle işaret edip sizlere sunum yapabiliyorum. Şimdi durdu. Evet. Şöyle termostatları açtım aslında. Çoğunu açtım. Ama böyle hem yeri belli olsun nerede olduğu, hem şekli belli olsun, hem de şöyle sürpriz olsun diye size Şey yaptım. Bakın arkadaşlar, termostat kapağı bu. Benim garibime giden buradaki <laughs> conta oldu. Termostat contası oldu. Çünkü conta çok ilginç bir şekilde gayri amatör yapılmış. Tabii kesinlikle şey yapmıyorum, hani amatör olabilir. Hani e, çok da sevdiğimiz bir yöntem. Lakin yanlış yapılmış. Bu yanlış bir sistem. E, bunun orijinal contasını gördüyseniz zaten bunun üstünde değil. Tamamen hani amatörden ziyade yanlış yapılmış bu. Amatörü geçelim. Amatör benim savunmadığım bir yöntem değil. Ama yanlış yapılmış. Yanlış yapıldığı zaman evet problem olur. Dikkat ederseniz e, conta direkt termostat, termostat contasının üstüne kesilmiş. Yani termostat aşağı yukarı hareket edip çalıştığında çalıştığında burası açılıp kapandığında şu conta, yani hemen yırtacağım zaten bunu, atacağım. Bu conta da hareket ediyor. Bildiğimiz gibi şu alttaki conta. Bu conta hareket ediyor. Peki bunun üstünde olmasının mantığı var mı? Tabii ki yok. O sebeple termostat contası tamamen yanlış bir şekilde konulmuş. İnce, yani hiç yapamıyorsa şu olurdu. Sıvı contayı tavsiye etmeyiz ama sıvı contayı şöyle o-ring vazifesine getirirsiniz. Yani dışarıda kurutursunuz. Kapakta yaparsınız bunu da. Zaten bakın damakları var kapakta. Conta geçiş yerleri var şöyle. Damaklar contanın yerleridir. Yani contayla ana malzeme arası tamamen bir şeyler, anti geçirgenlik sağlar. Yani geçirmezlik sağlar ya da öyle diyeyim. Bu conta işlemi tamamen başarısız olmuş. Yani e, çok sebep var teknede motora zarar vermek için ama bu başarısız bir yöntem dediğim gibi. Bunu hemen kapatayım şöyle arkadaşlar. Tekrar söylüyorum yeni gelenler için otuz beygir Mercury Efi. Şöyle marş motorunu göstereyim size. Hitachi marş motoru. Burada seri numaraları falan hepsi yazıyor üstünde. Quicksilver zaten yağ filtresi bilirsiniz Mercury'nin. Yağ da Quicksilver olur. Hatta çoğu parçası Quicksilver olur filtrelerin. Arkadaşlar şimdi tutyaya geldik. Termostat, termostatın iki altında. Yağ filtresi, yağ filtresinin yanında tutya kapağı. Siz bunu açtığınızda şöyle bir problemle karşılaşacaksınız. Hemen söyleyeyim, başarısız olmayacaksınız. Çıkarttınız vidaları. Şöyle sıkı sıkıya tutturayım da. O zaten çıkık. Çıkarttınız vidaları. Aa, oynuyorsunuz. Gelmiyor. Bu geliyor bakın. Bu oynuyor da. Ben onu açtım. Oynuyorsunuz gelmiyor. Oynuyorsunuz gelmiyor. Ya ne oluyor falan. Çekiyorsunuz gelmiyor. Penseyle falan şey yapmayın. Plastik takozla tıklayarak burası tutar arkadaşlar. O sebepten dolayı gelmez.
O yüzden plastik takozla şöyle güzelce şey yapın. Vurun, gevşetin ve bunu boşa çıkarın. Tutya artık çalışmaz duruma gelmiş. Yani bu vaziyette çalışmaz. Şu vaziyette bir tutya çalışmaz. Bunu e, tuz ruhuyla temizleyip tekrar yerine takabilirsiniz. Porçözle, beyaz sirkeyle temizleyip tekrar yerine takabilirsiniz. Ama bu tutya bu şekilde çalışmaz. Yani üstündeki o katman gittiği zaman o artık o ona koruma sağlıyor. Yani tutyaya koruma sağlıyor. O da ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle ışık da yandı. Çok güzel. Bakın bu da motorumuzun içi. Tutyanın tozları tekrar tekrar içeride gözüküyor. Şöyle. O da ne yapıyor arkadaşlar? Bunu kolluyor. Bunu koruyor. Bunun üstünde bir katman oluşturuyor. Pst. Şuradaki kedi. Katman oluşturuyor ve bundan dolayı tutya çalışmıyor. Bunları çıkartıp güzelce temizleyeceksiniz. Değiştirmek istediğinizde yine her motorda olduğu gibi bizim deniz motorlarında on numara. Bakın. Şunu es geçmeyin. Şu on numara lokma. Bakın. on numara. on numara. on numara. Marş on numara. on numara. Şu on üç. on numara. Bizim motorlarımızda çoğu yeri on, on numara. on numara anahtar açar. Bilginiz olsun. Termostatı açacaksınız her motorda on numara. Bakın şu saplamaların girdiği de on numara. Altta Grand Mil'in orası on numara. on numara anahtar mutlaka teknenizin bir yerinde bulunsun. Gerek lokma gerek başka bir şey. on üç elektrik aksamı, akü başları, akü kutup başları ve birçok yerin anahtarıdır ama bunu on numara anahtarla şöyle yapayım. Hop, hemen alayım yine. Böyle elektrik aksamını söktüm arkadaşlar. Şurada karışık halde full elektrik aksamı burada teknemizin. on numarayla çıkartabilirsiniz. on numara anahtar teknenizin birçok teknenizin motorunun birçok parçasının sökülme ve takımlı işlemini gerçekleştirir. Hemen bu sıkıdır. Yani yüzde yüz sıkıdır. Çünkü alüminyumla e, krom birleşiyor burada. O yüzden ben bunu pensesiz veya mengenesiz açabileceğimi sanmıyorum ama şöyle yapayım. Tabii çare tükenmez. Şöyle aldım.
Şöyle çevirdim. Bakın arkadaşlar, şöyle kendime bir hemen mengene yaptım. Çevirdim. Hop. Ah. Penseyle işi çözdük. Şimdi şöyle bu tutyalar arkadaşlar, dediğim gibi böyle daire tutya diye satılır. Şöyle bakın nasıl yemiş elektrik. Bunu temizleyip tekrardan kullanabilirsiniz. Ama hani temizlemezseniz hani bunu sağlam olarak görmeyin. Bu böyle tuzlandığında, kapandığında çalışmaz arkadaşlar. Yani bunlara mesela teknelerin dışındakilere şey yazarlar. İşte no paint, boya falan vurmayın. İşte herhangi bir ilaç sıkmayın. Çünkü bu orada elektriği kendi üstüne alıp absorbe edecek, motora göndermeyecektir. Arkadaşlar şöyle dediğim gibi tutyanın yerini şöyle göstermiş olduk. Bu akşamlık konumuz bu olsun. Bunu ihmal etmeyin. Yani sezon sonlarında mesela yağını değiştiriyorsunuz. Sezon başında bakım yapıyorsunuz. İmpeller lastiğini değiştirdiniz. Ustanızdan rica edin veyahut da kendiniz yapıyorsanız bir göz atın buraya. Mutlaka çok olumlu şekilde size geri dönüşü olacaktır motorun ömründe. Göz atın. Yani zarar yapmaz. Çok da böyle hani hayati bir parça, yani motor için hayati bir parçadır. Motoru kollar ama sökerken hani kırmazsınız, bir şey yapmazsınız. Ya da bir ayarı yoktur, bir torku yoktur. Yani sökmenizi engelleyecek bunda hiçbir şey yok. Contası direkt üstünde kaldı. Bir sıkıntı yapmadı. Siyah orijinal contası. Bu kadar arkadaşlar. Ee, otuz beygir Mercury'nin tutyasını söktüm. Ve bunu takmayacağım tabii. Bu motoru ben taşlamaya götüreceğim. Yani şu üst kapağı taşlayacağımı söylemiştim dün akşam. Şöyle taşlamaya götüreceğim. Taşladıktan sonra tekrardan buna çok güzel böyle bir, bu tarafı da aynı şekilde taşladıktan sonra contasını yenileyeceğim. Finalde de bütün temizliğini yapıp şimdi bundan sonra üst volan kapağını da, volan dişlisini de sökeceğim. Şunu, okuyucuyu, marş motorunu. Bu direkt e, taşlama makinesine bağlanacak. Komple e, frezeyle taşlanacak. Tertemiz. Bu da aynı şekilde taşlanacak. Contasını alıp tertemiz şekilde oturtturacağım. Sonrasında karmaşık bir elektrik işi beni bekliyor. Kopan birkaç kablosu var. Mesela size sürekli söylerim arkadaşlar. Krom sarar, krom tutar. Krom işte Alüminyumla birlikte olduğu zaman zarar kırar diye. Bakın bunu söken arkadaşlar ya da benden önceki usta arkadaş, bir tane vida burada kırılmış. Bir tane vida burada hemen içinde kırılmış. Bakın şöyle. İçinde burada. Bu parça burada. Bu biraz uğraştırır. Şu fazla uğraştırmaz. Buna ufak bir ısı kaynağı yaparız. Isıl işlem uygularız. Ondan sonrasında çıkar. Şimdiden herkese iyi akşamlar dilerim. Burada otuz beygir Mercury. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.